Sonra o hedefime yönelik ne yapmam gerektiğinin listesi. İşte sanırım yaşam çemberi oluyor.
Önce evet, yaşam çemberi.
Evet, onunla alakalı.
Yaşam çemberi nedir hocam?
Selin'ciğim teşekkür ederim. Sözünü kestim. Şimdi yaşam koçluğunda işte NLP'de, yaşam koçluğunda işte NLP'de, sağlıklı beslenme konusunda her türlü konuda bir hedef gerek.
Sesi.
Şimdi yaşam çemberi aldığımız eğitimler üniversiteden, akademiden yaşam çemberi dediğim zaman bir metottur. NLP'de, yaşam koçluğunda, ilişki koçluğunda kullanılan bir metottur. İlk önce X kişiye dök içini, bir metot, içini döktük. Metafor, isimlerimizi değiştirdik. O seansa girdik, algıyı aldık, işte Ayşe, Ahmet, yabancı kişilere girdik. Tamamen bir seans. Yaşam çemberi dediğimiz zaman, şimdi burada bu şekillerle anlatılması gerek. İlerleyen programlarda inşallah şekilli şekilde gösteririm bunları ben. Yaşam çemberi 10 tane bir olgusu var. O olguları birer puan veriyoruz. Puanlar düşük çıktığı zaman bizim hayatımızdaki bizde problem, sorun diye bir şey yok. Bizimki bu problem, sorunun ismi gündem oluyor Kemal Bey. Gündemi belirlemek için yapılan bir çift göz. Danışmanın ve danışanın çift gözü, dört gözle bir olaya sarılıyoruz. Hedef belirlediğimiz bir çizelge değil, metottur aslında.
Yani bir anda o danışmanlık isteyenin frekansınızı çekip onun üzerinde analiz yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Doğru mudur?
Doğru hocam. Şimdi NLP demek hani kalibrasyon. İnsan gözlemleme, kalibrasyon. Doğru mu hocam? Doğru. İkincisi zihin okuma. Tabi bunları yapman için tabi hipnoz diye bir şey yok. Ben o konulara girmem. Bizde yok o. Zaten insanın her hareketleri size de daha önce aldığınız ilkokulda bile eğitim veriyorlar. İşte kelimeler %10.
Ses tonu %40, vücut dili %60. Bunlar iletişim, alıcı, verici de çok önemli bir olgular. Ben en çok önem verdiğim nacizane vücut dili Kemal Bey. Vücut dilinden insanın analizini analiz yapabiliyorum yani 30 saniyede. Bu benim için hem bir Allah vergisi diyebilirler. Aynı zamanda aldığım üniversite eğitimi, işte akademi, hani 1300'e yakın demo, 60'a yakın hocam bir danışmanlık, kendi yerimde yaptığım 100'e yakın.
Çok başarılı sonuçları var Selami.
Bunları toplayıp yani benim için 10 saniyede insan kişiyi algılamak çok güzel, biraz da zor yani.
Evet hocam. Ne kadar zaman oldu başlayalı?
Şimdi Kemal Bey, aslında ben bu içimdeki yatan beceriyi nasıl yaşam çemberi, işte metafor, işte çaplar, burada spesifik hedefini yerim belirledi.
Faaliyet alanlarınızda hizmet vermeye.
Kendi belirledi aslında. Ben sadece görmediğini gösterdim. Şimdi hocam bir daha soruyu sorar mısınız bana?
Ne kadar zaman önce başladınız hocam?
Şimdi Kemal Bey bu biraz önce 10 dakika önce bir konuya parmak basmıştım.
Alanlarınızdaki uzmanlığınız, gelişme süreciniz.
Ben VIP'dim, güvenlik, VIP müdürlüğü, sanatçılarla yaklaşık 28 yıl VIP müdürlüğü yaptım. İşte gezmediğim ülke diyemem, 8-10 ülke, gezmediğim Türkiye'nin her yerinde görev alma paneller, hep insanları gözlemledim. Bakın işte sanatçı demiyorum, bakın Ahmet Mehmet demiyorum. Sadece insanları gözlemleyerek bende bir birikim oluştu. Zaten içinde yatan bir olgu vardı. Ben bunu işte akademiye yazıldım, işte üniversiteye yazıldım. Sonra bunu geliştirmek için mentörlüğe soyundum. Sonra hocamla aynı şimdi gündeme gelen holistik tıp ve fitoterapi çok tanıdığım. Bana Allah razı olsun, teşekkür ediyorum buradan onlara. Profesörlerimize çok yardımcı oldular. İsim vermiyorum. Üniversite ismi de vermiyorum. Akademide çok yardımcı oldular. Yani 28 yıl toplam insan kalibrasyon, hayat tarzı, aşağı yukarı da 12 yıldır mesleklerin içindeyim. 6 yılda hocamla beraber yardımcı olmaya çalışıyorum nacizane. Böyle Kemal Bey.
Evet Selin Hanım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlatıyordunuz o yaşadığınız olumsuz, sıkıntılı anınızı.
Evet. İşte amcam o şekilde bana seansları uyguladı. Onun sonrasında daha çok zihnim açıktı. Yani gerçekten ne yapmak istediğimi, ne yoldan yürümek istediğimi daha hem özgüvenle hem de ne istediğimi bilerek yola çıkmanın verdiği o güvenle, kendime güvenle gerçekten daha mutlu ve daha zinde hissediyordum. O yüzden amcamın oradaki hani yardımını hiç unutmayacağım. O şekilde tamamlıyorum.
Kemal Bey, o Selin'cim şimdi sen orada Ayşe Hanım. Ayşe Hanım sen orada hani
Evet.
Anladım hocam.
15 gün içinde hedefini belirledi. Yüzü gülüyor ve ilk maça çıktı, 3 sayı aldı.
3 sayı aldı. Amca 3 sayı aldım. Yani benim için bakın ürperiyor. Yani benim için bir başarı sayılır.
Başarı.
Yani Ayşe olabilir, Muhammed olabilir, Kemal olabilir, Şencan olabilir, Selami olabilir. Böyle hocam. Güzel bir duygu.
Eyvallah. Evet Selcan Hanım, hocam diyorum size.
Evet. Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Mesleğinizde kaç hizmet verdiniz hocam?
Ben 38. yılındayım diş hekimliğimin. 21 sene devlet memuru olarak çalıştım. Kendi muayenehanem vardı. Daha sonra birkaç muayenehanede çalıştım. Artık çalışmıyorum, emekliyim. Hastalığımla ilgili gerçekten çok olumsuz zamanlar yaşadım. Krizler yaşadım.
Mesleğiniz sizdeki süreci etkiledi mi rahatsızlık?
Hemen hemen son yıllarıydı ama tabii ki etkiledi. Tabii ki etkiledi. Son hemen hemen 2 yılına denk geldi. Ama o Selam Bey'in demin bahsettiği gibi ödem toplaması vücudumun, bayılmalarım, efendim senkoplarım çok çok kötüydü.
Senkop.
Yaşadım. Maalesef yaşadım bunları ama gerçekten bu fitoterapi bir yandan, Selam Bey'in desteği bir yandan, daha önceki arkadaşlarımın destekleri bir yandan gerçekten bir şeye girdi yani, düzene girdi.
İyileşme adına
Tabii, tabii. Hastalığım geçti mi? Geçmedi. İlaçlarımı ömür boyu kullanacağım ama bu arada gıda takviyelerimi de aldığım için her zaman için dinamiyim, kendimi çok sağlıklı hissediyorum. Kolay kolay belki biraz uykum var. Bunu da herhalde bir şeyleri düşünmemek için yapıyorum diyeyim.
Tabii yani bir acı, annenizi kaybetti, Allah rahmet eylesin.
Tabii yeni kaybettim annemi de.
Orada bir süreç yine evet.
başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Tabii ona baktım.
Beni kırmadı, geldi buraya. Teşekkür ederim.
Anneme baktım, o süreç zordu. Daha önce de babama yardımcı olmaya çalışmıştık. Yani acı şeyler de geçiyor ama tabii benim hastalığım maalesef acıya gelemiyor, üzüntüye gelemiyor. Ağlamamam lazım, <laughs> üzülmemem lazım. En ufak bir streste, ki stres hormonu yok vücutta, derhal uyumaya geçiyor beyin. Beyin kendini kapatıyor. Çok enteresan bir şey. Atlat.
Hocam.
Danışmanlık hizmeti almaya ihtiyaç duyuyor musunuz hala Selami Hoca'dan?
Tabii, tabii. Selam Bey'in bana çok çok faydası oldu bana ve diğer danışanlara gerçekten çok güzel bir yaklaşımda bulunarak yapıyor. Oluyor arada bir tabii ki gidiyorum, nasılsın der demez, senin şuyun var hocam deyip bana bir <laughs> şunu yapalım, bunu yapalım derhal alternatif sunabiliyor. Devam ediyoruz tabii.
Hocam alışkanlık değil mi? Kameramana yaptığım gibi yani. Çok özür diliyorum.
Evet, evet, alışkanlık haline geliyor artık.
<laughs> Mesleki bir deformasyon.
Merhaba der demez senin şuyun var, senin şu niye böylesin?
<laughs>
Hemen bir konudan dalıyoruz, çözüm üretiyoruz hemen zaten oluyor bu işin içinde.
Çözümünü. Yani.
Zaten her çözüm içinde yatıyor.
Her şey içinde yatıyor, içinde yatıyor.
Doğru mu Ayşe Hanım?
Ayşe.
Çıkalım mı artık? Seanstan çıkalım mı?
Ayşe.
Teşekkür ederim yeğenim.
Evet Selami Hocam,
Rica ederim.
faaliyet alanlarınızda bir yıl sonra ya da 2 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam?
Çok güzel bir konuya parmak bastı. Zaten ben telaffuz edecektim. Sizin sormanız daha güzel oldu. Şimdi ofise Daha donanımlı şekilde hedefim şu anda basamak 100 basamak.
Hedefiniz nedir yani ileriye dönük?
Nacizane ben 30. basamaktayım. Hiçbir insan ben 100. basamakta diyorsa yalandır. Kendimi 30. basamakta görüyorum. O 100. basamağa bir sene içinde çıkmayı, o bayrağı dikmek istiyorum. Hani aslında şöyle bir geçen bir konuşmada bir cümle sarf ettiler. Bu kadar hoşuma gitti ki burada paylaşmak istiyorum. Hayat biz hayal kurarken başımıza gelenlerdir. Ne kadar güzel bir şey değil mi Selin'ciğim? İşte ben bunu bakın içime aldım. O beni çok etkiledi. Beni bir basamak daha 33 basamak atladım. Nerede görüyor derseniz, yani o 1200 danışanı değil 10.200 danışana çıkmak istiyorum. Yani A'ya, B'ye, C'ye fark etmeden hizmet vermek istiyorum. Seviyorum. Önce kendimi seviyorum. Burada olmayı seviyorum. İşte mesleki deformasyon demeyelim de mesleki hastalık diyelim. Yani gördüğüm an konuşma isteği. Sizde de oluyordu farkındaysanız. Mesela siz Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz.
Teveccüh ediyorsunuz. Teveccüh ediyorsunuz hocam.
Şimdi bir kişi hadi benim gibi güzel konuşmayanı bir dakika Türkçeyi düzeltiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yapıyor musunuz bunu?
Yani zor durumda bırakmadan karşı tarafı.
Yapmamamaya çalışıyorsunuz. O güzel bir şey aslında. Karşı taraf onu yanlış anlıyor. Böyle bir es geçmek istedim.
Evet hocam, bir soru daha sormak istiyorum size.
Buyurun.
Danışmanlık verdiğiniz insanlarda yaş sınırı var mı hocam? Yani en alt yaş nedir sizce?
Şimdi
Çocuklarda da uygulama danışmanlık verebiliyor musunuz? Öyle bir ihtiyaç da oluyor mu?
mesela oluyor da şimdi prosedür olarak bize öğretilen üniversitede ve akademilerde şimdi hani askere gitme yaşı işte şimdi 18'e çekildi. Aynı 18 yaşından ben biraz kota koydum kendime. 18 yaşından yukarıya bakmaya çalışıyorum. Çünkü ebeveyn yanında olan kişilerin davranış şekilleri bir erkek oğul anne tarafından yetiştirirse anne duygularıyla bir hükmediyor. Eğer bir çocuk babanın yetişti, baba duygularıyla, yani biz buna davranış şekli, ebeveyn davranışı. Ben 18 üstüye bakıyorum. Çok mağdur olan varsa işte yani beni sevenler, işte ben insanlarla direkt bağlantı kuruyorum. Yani otur karşına anlat, yok. O insana ineceksin. Hiç bir insan Boşu boşuna yaratılmamış yani. Bu dünyada bir karıncanın, bir insanın, bir varlığın bir anlamı var. Allah Teala öyle yapmış. Kişiye insan gibi davranırsan insanlık kalırsın. Doğru mu hocam?
Teşekkür ederim hocam. Evet, Selin Hanım, son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen rica ederim sizden.
Tabii ki.
Neler söylemek istersiniz?
Genel olarak şöyle söyleyebilirim. Tabii ki bu uzmanlıklar verilen, yani ben uzman değilim burada. Buraya konuk olarak, amcamın konuğu olarak geldim. Hem de bu kanalın konuğu olarak geldim. Ama şöyle söyleyebilirim ki yani bazı şeyler yolunda gitmeyebilir. Hayatta bazı şeyleri yapamayabiliriz ya da zorlanabiliriz. Kararsız kalabiliriz. Bazen yeterli hissedemeyebiliriz. Hani sorunlar olacak tabii ki hayatımızda. Hem fiziksel hem mental olarak bazen de bazı şeyleri yapamayabiliriz. Ve bunların hepsinin çok normal olduğunu söylemek istiyorum. Ve bazen de yardım almanın ve yardım etmenin aslında çok büyük bir şey olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle amcamın bu şekilde insanlara, danışanlara yardım vermesi çok büyük bir şey. Ama insanların yardım istemesi de bir o kadar büyük bir şey.
Çok güzel.
Yani bence <laughs> bunları insanlar yardım istemek konusunda bazen çok çekinebiliyorlar.
Evet.
Ve bazen yani insanız sonuç olarak bazı duygularımızı yetemeyebiliyoruz. Ama sonuç olarak yardım etmenin de yardım istemek kadar önemli olduğunu ve zıttının da çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. O yüzden eğer bazı konularda yardım istemek isterseniz yani bunu çekinmeden, utanmadan yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Belki gerçekten hayattaki en büyük varlık bence sağlıklı bir psikoloji olması.
Teşekkür ederim. Sencer Hocam. Sen geleceksin zaten.
Ha.
Sen kaydı durdurma şimdi.
Durdurmuyorum ki öyle devam ediyor.
O zaman sen konuşma orada kamera.
Devam et.
Ha tamam. <laughs>
<laughs> Güzel.
Girmiyordur zaten onun ses.
<laughs> Orayı keseceğim. Kayıttasın değil mi? Tamam.
Kayıttayım.
Evet Sencer Hocam, siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, Selin'in dediği gibi ben de katılıyorum. Herkesin muhakkak ikilemde kaldığı, başaramadığı ya da pes artık bu kadar dediği ya da ben artık buyum tamam ötesi olmuyor dediği konular var. Sağlık olsun, hayattaki kararlar olsun, meslek olsun. Bu konularda gerçekten bir bilene danışmak gerekiyor. Tek başımıza bazı kararları alamıyoruz. Ergenlik çağı çok zor bir çağ. Çocuklarımız için Selam Bey'in dediği gibi annenin yetiştirdiği çocuk, babanın yetiştirdiği çocuk. Bunlar gerçekten çok çok önemli. Çok değişik kişilikler var karşımızda. Yani bir şekilde yardım elini uzatmak zorundayız. Hem tedavi açısından. Ben mesleğim hep tedavi diye geçiyor. O yüzden tedavi dedim.
Aslında tedavidir tabii.
Yardım, ben tedaviye yöneleyim.
Yani tedavidir aslında.
Ben tedaviye yöneleyim. Başarılı olduğuna inanıyorum.
Evet hocam, sizden de alalım son sözlerinizi. Neler söylemek istersiniz Egenet TV izleyicilerine, sizi takip edenlere?
Şimdi teşekkür ediyorum. En son yine bana söz verdiğiniz için. Şimdi Kemal Bey, bu kadar konuşmanın ana fikri, insan vücudu 74 trilyon veya 100 trilyondan oluşuyor. Doğru mu hocam?
64 milyar hücre.
Hücreden 74 ile 100 kişiye göre 100 milyara kadar.
Tabii değişir. Normalde
Pardon, 74 trilyondan 100 trilyon arası. Bakın bir dakikada 300 milyon ölüyor.
Hücrenin.
Hücrenin ölüyor. Buyur bakalım. Ne yapacak? İnsan vücut başlıyor.
Nasıl yeniliyor hocam bunu? Ne kadar sürede yenilebiliyor?
Şimdi bir vücudun 114 tane hücreye ihtiyacı. Hücre demek fito, bitkiye, proteine, vitamine, nokta nokta nokta, minerallere.
mineraller, özellikle mineraller.
Peki alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz?
Hayır. Bu beslenme şekliyle alamıyoruz ama
Alanlar var. Tabii sağlıklı beslenme neydi? Severek, isteyerek, yeterince düzenli şekilde hayvansal ve bitkisel gıdaları tüketmekti. Şimdi burada vücut ne yapsın? 114 hücreyi ayağa kaldırmak için ne yapması lazım? Peki biz şimdi yediğimiz X meyveden, X sebzeden sizce Kemal Bey nasıl bir süzülüm alıyoruz, tat alıyoruz?
Tat alıyoruz. Maalesef o eski çocukluğumda aldığım tadı ne sebzelerden, ne protein aldığım işte etten alamıyorum.
ne tat kaldı,
Meyvelerden alamıyorum, sebzelerden alamıyorum. Maalesef bu uygulanan tarım politikalarındaki yapılan tarım üzerindeki hileler yüzünden gerçekten gıdadaki o zayıf
eksiklikler maalesef.
Halkayı.
düşük her zaman şu an etkinliğini gösteriyor. Bu herhalde tarımda dışa bağımlılıktan bir an önce ülkemizin kurtulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Açılışlar, davetler, hocam bazı herkesin anekdotları.